Vesveseler karşısında Müslümanın sığınağı, tefekkür, Enes Yelgün. Siyer kitaplarında Nuh kavminin putları diye bilinen bir takım putlar mevcuttur. Allah subhanehu ve Teala Nuh suresi 25. ayette bunların isimlerini zikretmektedir. Bir rivayette ise şöyle geçer. Nuh'un aleyhisselam kavminin putlarının gömülü olduğu yeri cinler Amr bin Luhay'a haber vermiş. O da onları oradan çıkartmıştır. Daha sonra da hac mevsiminde Mekke'ye gelen Arap kabilelerine bu putları dağıtmıştır. Ortaya çıkış şekli nasıl olursa olsun sonuç itibariyle Araplar, İbrahim'in aleyhisselam davetinden yüz çevirmişler ve her geçen gün sapıklıklarına sapıklık ekleyip tevhidden uzaklaşmışlardı. Allah'ın subhanehu ve Teala diniyle aralarına mesafe girdikçe de taptıkları şeylere niye taptıklarını bilmez bir halde hayatlarını sürdürmeye devam etmişlerdir. Geçen yazılarımızda Müslümanı cahili toplumun fertlerinden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesinin tefekkür olduğunu anlatmıştık. Daha sonra da umumi olarak tefekkürü emreden nasları zikrettik. Hemen akabinde de Allah'ın özellikle şunları şunları tefekkür edin diye hususileştirdiği şeyleri madde madde zikretmeye başladık. Bugün de Kur'an tarafından tefekkür edilmesi bize emredilen diğer bir başlığa bakmaya çalışacağız. Şeytanın vesveselerini tefekkür. İnsan fıtrat icabı unutkan ve gafildir. Fıtratta olan hasletler ancak mücahede yoluyla kontrol altına alınıp hayır yönüne çevrilebilir. Eğer insan bu çabayı göstermezse, hayatını Rahman'dan ve onun dininden bihaber olarak geçirmeye mahkum olacaktır. İşte bu gafleti ortadan kaldıracak en önemli silah tefekkürdür. Tefekkür, insanın bilinç düzeyini en üst seviyelere çıkartır. Fiillerinde şuurlu olmasını sağlar. Allah'a kulluğunda önündeki engellere takılmadan istikrarlı bir şekilde ilerlemesine vesile olur. Evet, zikrettiğimiz son nokta çok önemlidir. Genellikle insanlar hidayete ulaşmanın zor olduğuna inanırlar. Ancak asıl zor olan hidayete erişmek değil, hidayette sebat edebilmektir. Çünkü kişi Müslüman olduktan sonra sürekli olarak şeytanın şüphe ve şehvet kanalından ona yönelteceği saldırılara maruz kalacaktır. Bunlara Allah ve Resulünün gösterdiği şekilde karşılık veremez, tedbirini almazsa sırat-ı müstakimden yavaş yavaş uzaklaşacaktır.
Tefekkür bu tedbirlerin başında gelir. İnsan şunu hiçbir zaman aklından çıkartmamalıdır. Şeytan benim en büyük düşmanım. O gece ve gündüz her daim beni kulluktan uzaklaştıracak fiiller peşinde. Acaba şu anda benim ayaklarımı kaydırmak için ne planlıyor? Bu şuuru Allah, takva sahiplerinin özelliklerinden bir tanesi olarak zikretmektedir. Takva sahiplerine şeytandan bir vesvese geldiğinde iyice düşünürler. Bakarsın ki onlar görüp bilmişler bile. Kardeşleri olan şeytanlarsa onları sapıklığa sürükler, sonra da ellerini yakalarından çekmezler. Araf Suresi 201-202. ayet meali. Ayeti çok dikkatli incelemek gerekir. Allah, şeytan takva sahiplerine vesvese veremez demiyor. Çünkü vesveselerden ebediyen korunmuş hiçbir insan yoktur. Şeytanın vesveselerine muhatap olan bir grubu, takva sahibi kılan şey tefekkürdür. Diğer taife ise kendilerini dahi düşünmedikleri için şeytanın elinde oyuncak haline gelmişlerdir. Bu mesele gerçekten çok önemlidir. Çünkü insanın aklına gelen düşünceler rahmani mi, şeytani mi olduğunu anlayabilmek, ancak Allah'ın yardımıyla beraber tefekkürle mümkündür. Çünkü şeytan, insana sağdan yaklaşıp da vesvese verdiğinde, kişi bunu hayırlı bir amel olarak düşünebilir. Ona hiç düşünmeden dalıp gidebilir. Mesela kişi cihad ediyordur. Fakat hayallerinde cihadı sadece kafirlerle göğüs göğüse çarpışma olarak sınırlandırdığı için cephe gerisinde patates soymak, su taşıyıp bulaşık yıkamak onu sıkar. Şeytan hemen ona başka amelleri süslü göstermeye başlar. İnsanın aklına bir anda bir kişinin hidayetine vesile olmanın dünya ve içindekilerden daha hayırlı olduğu gelir. Ya da ilmin faziletiyle ilgili unuttuğu birçok hadis o anda aklında canlanmaya başlar. Halbuki bunlar şeytanın sağdan yaklaşmalarının sonucudur. O, kulluktaki istikrarı bozmak için insana içinde bulunduğu amelin dışındaki fiilleri süslü gösterir. Buna kanan kişi de daldan dala atlar gibi amelden başka bir amele geçiş yapar. Bu ruh haliyle hiçbir amel onu tatmin edemediği için sonunda amelin hepsini terk eder. Oysa ki kişi şunu düşünse sorun çözülecektir. Emir bana patates soymayı, kardeşime nöbet tutmayı, diğerine savaşmayı emretti. Allah Resulü cihada çıktığında ashabına, Medine'de oturan ve onlarla bulunmayan bazı Müslümanların da cihada çıkanlarla aynı ecri aldığını söylemiştir. Çünkü onlar ya bir özür nedeniyle ya da peygamberin emriyle Medine'de oturuyorlardı. Eğer Allah Resulü onlara da çıkın deseydi, onlar da ordu içinde yer alacaklardı.
Öyleyse asıl mesele benim ne yaptığım değil, yaptığım işi ihlaslı ve dört dörtlük, ihsanla yapıp yapmadığımdır. Ben ona dikkat edeyim. Şeytanın vesveselerinin en yoğun olduğu cihat meydanında ancak tefekkür silahıyla silahlanan bir mücahit şeytana karşı Allah'ın izniyle galip gelebilir. Zaten asıl tedbir alınması gereken düşman da odur. Konuyu daha iyi anlayabilmek için başka bir örnek daha vermeye çalışalım. Bir kardeşimizin yanlış bir fiil yaptığını gördük ya da duyduk. Hemen aklımıza çeşitli fikirler gelmeye başlar. Deriz ki, gideyim ve bu kardeşimi uyarayım ki bu fiili bir daha yapmasın. İlk bakışta bu düşünce gayet güzel gözükmektedir. Hatta münker görüldüğünde düzeltilmesi gerektiğini bize söyleyen naslarla da uyuşmaktadır. Fakat emri bil maruf, nehy anil münkerle ilgili sadece bir nas yoktur. Ben böyle bir şeyle karşılaştığımda öncelikle şunu düşünmeliyim. Ben böyle bir uyarı yapmaya ehil birisi miyim? Eğer benden daha ilim sahibi, nasihat etmenin usulünü bilen birisi varsa, orada bana söz düşmez. Çünkü cahilce ve kaba bir üslupla yanlışı düzeltmeye çalışırsak, daha büyük hatalara kapı aralayabiliriz. Adem'den aleyhisselam beri, bizler gibi milyarlarca elinden geçirmiş olan şeytan, bizim bu durumda nasıl davranacağımızı tahmin edebilir ve hayırlı bir amelmiş gibi bize uyarı yapmaya sevk edebilir. Bunu fark etmekse ancak tefekkürle mümkündür. Ya da bu olayla ilgili aklımıza şöyle bir şey gelebilir. Ben bu yanlışı insanlara anlatayım ki insanlar amelin sahibinden sakınsınlar. Böylece insanları onun şerrinden koruyayım. Bu düşünce de görünürde gayet makul olarak gözükmektedir. Fakat İslam toplumunda böyle bir işe ancak emir sahipleri ve ilim ehli karar verebilir. Bu herkesin kendi kafasından içtihat edip de ortaya koyacağı bir şey değildir. Çünkü gördüğümüz bir münker, korku başlığı altında değerlendirilip şu ayetin kapsamına girer. Kendilerine güven veya korkuya dair bir haber geldiğinde onu hemen yayıverirler. Halbuki bunu Resulüne veya içlerinden emir sahiplerine döndürmüş olsalardı, içlerinden işin iç yüzünü araştırıp çıkaranlar, onun ne olduğunu elbette bilirlerdi. Allah'ın üzerinizdeki lütfu ve rahmeti olmasaydı, pek azınız müstesna, şeytana uymuş gitmiştiniz. Nisa suresi 83. ayet meali. Şeytanın rahmani bir görüntüyle bize yaptırmaya çalıştığı şey, Allah tarafından münafıkların özelliklerinden biri olarak zikrediliyor. Kişi yanlış bir fiili sahibiyle beraber insanlar arasında yayarken, aslında farkına varmadan nifak ehli olma tehlikesine giriyor. Bundan kurtuluşun yoluysa bellidir. İnsan zihninde canlanan düşünceleri tefekkür süzgecinden geçirmelidir. O zaman kulluk yolunda daha sağlam adımlar atacak, vesveselere karşı sürekli teyakkuz halinde olacaktır. Bu yazı Tevhid Dergisi'nin 16. sayısında yayınlanmıştır.